Dinliyorsa hani bu yönde biraz belki çok da baymadan karşı tarafı sosyal medyada belki paylaşımlar yapabilirsiniz karşı taraf hesabınıza bakıyorsa bu konulara biraz daha e, göz atsın. Burada özgürlük ve coşkuyla atla kartı geldi. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor diyor. Burada ise coşkuyla atla, gerisi gelecek diyor. Burada bana görüntü hani mavi tonları olduğu için aslında boğaz çakrası ile ilgili olarak da erkeğin, erilin e, sorunları olduğunu gö- gö- görüyoruz. Zaten bir sürü hep söyleyecek söyleyemiyor. Hep egosal yandan da bir sıkıntıları var. Aslında dile getirirsem belki de alaya alınırım diye düşünüyor, korkuyor da olabilir eriller burada. Ama aslında erillerin hani bu şeytan kartındaki bu saplantılarından, bu bağımlılıklarından ki bu e, illa herhangi bir Allah korusun uyuşturucu, alkol veya e, farklı bir bağımlılıkların olması gerekmiyor. Hani ego da bir bağımlılıktır e, veya kendi zihin kendi zihnindeki fikirlere çok saplantılıdır, çok fikirleri değişmiyordur. Bunları özgür olarak bırakması gerekiyor ve gerçekten aşka, hani bir okyanus da vardı ya, o aşk, o aşka sizinle beraber coşkuyla atlaması gerekmekte. Gerisinin geleceğinin bilmesi gerekmekte. Size gelen, yani pardon, dişillere gelen mesajdaysa akışta ol ve güvendesin kartı geliyor. Akışta ol, bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir mesajı geliyor. Güvendesin kartıyla da sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz. Şimdi ve her zaman diyor. Yani burada dişillerin endişe enerjisini çalıştırmaması gerektiğini, yaşanan şeylere güvenmesi gerektiğini ve buna yönelik olarak da gene akışta olması gerektiğini, hani dünyadan da soyutlanmaması aşkı için gerektiğini, yine de günlük yaşamında da her şeyini yapması gerektiğini ve bazı durumlara, bazı tavırlara da sırt e, çevirmemesi, direnmemesi gerektiği geliyor dişillere arkadaşlar. Ah, biraz yoruldum. <laughs> Galiba en uzun açılımım bu oldu. Ya da buna yakın var mı hatırlamıyorum ama benim için çok keyifliydi arkadaşlar. Umarım genel olarak mesajları almışsınızdır. E, karşılıklı konuşturmadan da bir şeyler çıkmışsınızdır ve um- çıkarmışsınızdır ve kendinizden bir şeyler bulmuşsunuzdur. Buradaki mesajlar da gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. E, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Başka açılımlarda görüşmek üzere diyorum ve de hoşça kalın.